Haydi. Bir. Hiç girmedi. Neyse orta belli mi? 1, 2, 3, Gelmez o.
4, 5, 7.
Ha, eli var, eli var.
9.
Haydi.
Öncelikle bütün bal takımlarına başarılar diliyorum. Biz de Aksaray temsilen Eskil Belediye'de 25'inde göreve başladık, 25 Şubat'ta. 25'inden beri Eskil'de çalışmalarımıza devam ettik. Pazartesiden itibaren takımı Aksaray'a getirdik. Çünkü Aksaray'da oynamamız gerekiyor. Buraya da alışmamız lazımdı. Çalışmalar gayet verimli gidiyor. Yaklaşık 15. antrenmanımız bugün. Yarın da bir hazırlık maçı yapacağız Mucur Yabanlı'yla. Futbolu özledik. Çocuklar da aynı şekilde. Genç bir ekibiz. Sayısını tam bilmiyorum ama bayağı bir Aksaraylı çocuğumuz da var. Yani fırsat verdiğimiz. Fırsat verdiğinde yapacaklarına inandığımız çocuklar bunlar zaten. İnşallah güzel olur yeni sezon hepimiz için. Aksaray'ın bir takımı olduğunu unutmayalım. Burası sadece Eskil'in takımı değil. Aksaray'ı temsil ettiğimizi unutmayalım. Gerekli yerler manevi yönden de yanımızda olurlarsa, bu çünkü Aksaray'ın çocukları burada mücadele edecek, savaşacak, Aksaray'ı temsil edecek. Bizim için iyi olur, bize güç katarlar. Takım sayısı ne kadar fazla olursa rekabet ortamı o kadar iyi olur. Yalnız şöyle de bir şey var. Şimdi bizim burada spor adamları olarak yapacağımız şey Aksaray'ın kendi öz evlatları dediğimiz çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Hep hazır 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 paralarla bu iş belli bir noktadan sonra tıkanma noktasına geliyor. Hani biz kendi çocuğumuza ve kendi insanımıza güvenmek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü bir tane şampiyon çıkıyor. Bu sene de Aksarayspor bazen şanssızlık yaşamasına rağmen hala lider, hala maç eksiği var. İnşallah onları da bu sene sonunda ikincilikte görürüz. Çünkü Aksaray daha üst ligleri hak eden bir il. Bölgesel olarak da şu anda nasıl olacak 20 Mart'ta açıklanacağını söyleniyor. İnşallah grup açısından da biz maç maç giden bir takımız. Yani bütçeyle değerlendirdiğimiz zaman diğer takımlarla bütçemiz de ekonomik, yani eskile göre. Eşmekaya ile geçen sene çalıştık. Bu sene de onlara başarılar diliyorum. İnşallah onlar da Aksaray'ımızı en iyi şekilde temsil eder.
Etrafından, bravo.
Bitirdik sonra bak.
Al yanlardan. Buradan saf vücudu.